İslam insanı melekleştiren bir din değildir. Meleklerle yarıştıran ama insanlığını bitirmeyen bir dindir. Bir Müslüman camiye girerken ayakkabılarını çıkarır girer. Öbür türlü camiye imam sokmaz seni zaten. Ama camiye girerken içindeki haset duygusunu kapıda ayakkabılığa bırakıp giremezsin. Ahlakın, mizacın, karakterin, para hırsın, gösteriş hırsın, düşüncen, dünya metaın camide de seninle beraberdir. Şehvetin, cinselliğin camide bal gibi seninle beraberdir. Hele camiye gittin mi hepten boş bulursa seni şeytan, dükkandakinden daha fazla meşgul eder. Evdekinden daha fazla meşgul eder. Camide Rabbinle baş başa kaldın, şeytan da kapıda bekliyor. Çıksa da şunu biraz meşgul etsem zannetmesen. Kabe'de tavaf ederken neler yapıyor şeytan? İnsanlar Mekke'ye gidip şeytansız bir 15 gün geçirelim zannediyorlar. Şeytanın profesyonellerini görüp onlara bir kanca takıp geri geliyorlar. İslam iman edince küfrü bitirir. İnsanlığı bitirmiyor. İnsan da dert küpüdür. İnsan sorun yumağıdır. Nerede bir İslam cemaati varsa bu fıtrat gereği insanlardan oluşacaktır. Dolayısıyla insanın psikolojide, sosyolojide ne kadar sorunu varsa bir İslam cemaati mesela sizin bu meclisinizde o kadar sorun var demektir. Ömer Müslüman olunca, o vahşet sergileyen adam Müslüman olunca piri fani ve ses çıkarmayan tabii efendim, emredersiniz efendim diyen Ömer oldu mu? O Ömer, o Ömer. Bu sefer Peygamber Aleyhisselam Efendimiz dizginleyince hakta kullandı. Ama Hudeybiye sulhunda Ömerliği patladı. Nasıl peygambersin sen, nasıl bunlara imza atarsın ya Resulallah diye anlaşmaya karşı çıktı. Ben yani halkça ifadeyle söyleyeyim. Ömer çünkü o Ömer. Sonra ne diyor? Ölene kadar hep o acıyı çektim, o sözü nasıl kullandım? Kullanmasaydın ne biçim Ömer'sin? Ne biçim insan ama. Sahabi de olsa insan. Eğer bu dediğim benim geçerli olmasaydı Maiz denen adam ben zina ettim ya Resulallah diyemezdi. Çünkü kafirken zina etmedi. Öğle namazını peygamberin arkasında kıldıktan sonra gitti zina etti. Sahabi olarak. Şarap içti. Sahabi de olsa insan, insanlığını bir kenarda bırakmıyor. Bilakis Müslüman olduysan senin sosyolojik, psikolojik sorunların 3 kat 5 kat artacaktır. Çünkü sen zaten şeytanlaşmış bir hayat yaşıyorsan şeytan seni ufak tefek ikramlarla geçiştiriyordur. Şeytanlıktan sıyrılıp melek olmaya doğru koşan birisi için şeytan bin bir tuzağını hazırlayacaktır.
Bunun için sizin filan kötü müstehcen yerlerde yaşayanlardan görmediklerinizi, filan akşam sabah nerede oldukları belli olmayan karı koca arasında duymadıklarınızı, nikahı Mekke'de kıyılmış, belki de 10 tane 20 tane evliya dost, Allah dostunun nikahına şahit olduğu karı kocanın tesettürlü, sakallı, hafız, Kur'an bilir insanların evinde bulabilirsiniz bu sorunları. Ya bu ne biçim Müslümanlar, Müslümanlara yakışmıyor bu değil. Müslüman insan değil mi? İnsan. İnsanlığı bir de melekle yarışır hale getiriyorsun. Bu ne demektir? Ondaki 100 gram zehir sende 500 gram demektir. Onun için bu şurada toplandığımız bu meclisimiz bizim Avcılar Derneği olsaydı ya da Anadolu'daki filan kasabayı sevenler derneği olsaydı, İstanbul kültürünü yaşatmayı arzu eden Gençler Derneği olsaydı, buradaki sorun sayısı 20-30 olurdu. Bir de buradan burs dağıttın mı sorun orunda kalmazdı zaten. Ay başlarında hiçbir sorun kalmazdı. Ay sonlarına doğru sorun çoğalırdı. Ama burası insanlığın 7 kıtasına hükmetmek isteyen bir kavramın peşinde koşmayı isteyen 300-400 gençten oluşunca buradaki sorun en az 500 sorundur. Bunun için ashab-ı kiram işte Peygamber aleyhisselamın mescidinde namaz kıldıktan sonra onun o nur damlayan gözlerini gördükten sonra bile tutup birbirlerine sopa vurmak durumunda oldular. Kalktı ne dedi? Benim sağlığımda mı dedi böyle yapıyorsunuz siz? Utanıp oturdular hemen. Bir farkla tabii. Ashab bunca kaba yanlış işleri yaptılar. Parmak onlara doğru yönelince mum olup çöktüler. İnatlaşmadılar. Oturup ağladılar sabahlara kadar. İnatlaşmayarak da kazandılar. Bu sebeple kardeşler, tekrar ta birinci kuraldan getirmeye çalıştığımız şeyi söylüyoruz. İnsan demek sorun demektir. Bu tıbbi sorun da demek, sosyolojik sorun da demek, psikolojik sorun da demek, siyasi sorun da demek. İnsan sorundur. Etten, kemikten, kandan, irinden oluşuyoruz nihayetinde. Büyük bir ihtiras ve tamahla yaşıyoruz. Beklentimiz var. Karun'un kasaları bile bize yetmez. Karun'un girdiği mezar hepimize yeter ama Karun'un kasası hiçbirimize yetmez. Böyle bir tamahla yaşıyoruz. Dolayısıyla insanız biz. Mümin olurken ey Rabbim ben insanlıktan vazgeçtim, bundan sonra Cebrail statüsünden bir melek olmaya karar verdim diyerek mümin olmuyoruz ki. İnsan olarak tuvalete giden, hala içinde bağırsakları bulunan, hala ağzı istediği gibi konuşabilen, kulağının bir türlü filtrelenemeyeceği, tıpa takılamayacağı bir insan olarak Müslüman oluyorsun.
Zaten Müslümanlık bütün bu içerideki sorunlara rağmen Allah'ın dinine girmiş o terbiyeyle yaşamaya çalışan mücadeleyi yapmak demektir Müslümanlık. Müslümanlık bu mücadele demek. Müslümanın da alkol kullanma iştahı olur, lakin bin kere ölür de bir kere alkole ağzını götürmez. Müslüman farkı budur zaten. Müslümanın da siyasi ihtirası olur. Müslüman da bu ölse de onun yerine beni oturtsalar diye düşünür ama Allah'ın haram ettiği bir şekilde bunu yapmaz. Kafirse alavara dalavara becerir, onu yapar sonunda. Müminse hesabını vereceği günden korkar. Bu sebeple kardeşler, Müslümanlar bir arada bulunurken sorunsuz bulunurlar diyemeyiz. Bilakis daha sorunlu bulunurlar. Bu sorunları Allah'ın dinine göre başlarına bela etmezler. Farkımız budur. İnşallah bu farkımızı bilerek yaşamayı da Allah bize nasip eder. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.